Balık tutarak geçinen fakir bir balıkçı bir gün şanssızlık yaşadı ve aradığı balıklardan hiçbirini yakalayamadı. Ne levrek ne de alabalık gördü. Ta ki tekneye minicik bir balık çekene kadar. Balıkçı bir sonraki yemeğini güvene almak için sepetini açtı. Ancak balık çaresizce yalvararak seslendi.
Aa, lütfen beni bağışlayın Bay Balıkçı. Ben zaten pek büyük bir balık değilim. Evet, hatta ben daha büyük olunca sizin için güzel bir yemek olurum.
Ah, bu komik. Ah, tam da ihtiyacım olan şey bu. Bana yalvaran acıklı bir hikaye anlatan küçük bir balık. Daha büyük olmak istiyorsun. Tamam dostum, benim için sorun değil.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sepet yerine suya gidebilir miyim?
Sen... Sen aptal olduğumu mu sanıyorsun? Yürü git buradan.
Olamaz. Şimdi ne yapacağım?
Balık panikledi ve çığlık attı. Ta ki hemen arkasında bir Bowflex makinesi görene kadar. Burada çıldırmış şekilde hazırlandı ve güçlendi.
Madem büyük istiyor, ben de onun yüzünde ezerim bunu. Ah, ah, ah.
Evet, bu aptalcaydı. Kendine zarar verdi. Bir gözcün olsaydı kaburgalarını kırmazdı.
Sen sus be. Aa, buradan çıkmanın bir yolu olmalı.
Bir süre düşündü, sonra yeni bir plan kurdu.
Eğer yemek yapmayı öğrenirsem ona daha iyi bir yemek yapar ve daha iyi bir teklif sunabilirim.
Bu yüzden Gordon Ramsay'i izledi ve sepet açılır açılmaz hızlıca bir şeyler hazırladı.
Zamanın doldu küçük adam. Yemeğe hazırım.
Ve balık bir seksen metreden uzun boylu olarak çıktı. Yemeği masaya koydu.
Bu ne?
Daha büyük bir balıktan daha iyi bir yemek. Beni yememeniz için güzel bir lezzet.
Öf, bu kadar mı? Bu iğrenç.
Hey, iyi yesin diye ben onca beladan geçtim bir kere. Eğer yemiyorsan ben zorla seni.
Yani balıkçı ziyafet çekti. Artık umrunda değildi. Bize paylaşacak bir sırrın var mı?
Ah, küçük balığın kas yapması, sonra ağırlık kaldırma sakatlığını geçirmesi gibi eski bir numara var. Sonra sana midye çorbası pişiriyor, sonra onu ızgara yapıp yiyorsun. Her zaman işe yarar.
Bu biraz saçma ve anlaşılması güç.
Tamam dostum, peki ya bizim kara çamımız küçük bir kazançtan çok daha fazlasını vaat ediyor.
Çok daha iyi. Teşekkür ederim dostum.
Rica ederim. Bye.